Bugün duvarlarını çerçevelerle süslemek isteyenler için kullanışlı olabileceğini düşündüğüm fikirler vermek istiyorum. Ben gittiğimiz ülkelerden kartpostal alıp biriktirmeyi çok seviyorum. Ve Toprak ile, yani oğlum ile birlikte gittiğimiz ülkelerde arkasına onun için notlar yazıyorum. Tabii bütün kartpostalların ölçüleri birbirinden farklı olduğu için bunlara uygun çerçeveler bulmak zor olabiliyor. Ben farklı renk ve ölçülerde seçtiğim çerçevelerin arka fonlarını nasıl kartpostallara uygun hale getiriyorum onu anlatacağım şimdi. Çerçevelerimi açıyorum ve kartpostallarla eşleştiriyorum. Bazılarının ölçüleri çerçeveleriyle uyumlu ama bazılarınınkisi uyumlu olmuyor. Çerçeveleri bu kartpostallarla kullanabilmek için arka ahşap kısımlarını boyuyorum ve boyayı kartpostallar ile uyumlu olabilecek bir renk seçiyorum. Kartpostallarımı çerçevelerime yerleştiriyorum. Şimdi çerçevelerimizi duvara asabiliriz. Ben çiviyle duvarı delmek istemediğim için Ikea'nın bu duvara yapışan askılarını kullanacağım. Daha önce duvarıma kartpostalları asmaya başlamıştım. Şimdi hazırladıklarımı da çevrelerine yerleştireceğim. Bugün çok kısa bir video paylaşmış oldum sizinle. Umarım videomu sevmişsinizdir. Daha fazla fikir ve kendin yap projesi için beni takip etmeyi unutmayın.